Evet arkadaşlar, şu an tekrar açtım. Trafik biraz yoğundu. Şu an yavaş yavaş Konyaaltı'na doğru yolculuğumuz devam ediyor. Evet. Bir taraftan araba sürüyoruz. Tabii dikkat etmemiz lazım. Şöyle ben sizi tekrar manzarayla baş başa bırakıyorum. Bu şekilde izle. Bu bölgede dokuma bölgesi. Şöyle ben sizi o bölgeye yönlendiriyorum. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an buradan Torosların güzelliğini izleyebilirsiniz. Antalya bir taraf dört mevsimi aynı anda yaşayan tek şehir ve dünyada tek. Gerçekten Antalya çok güzel bir şehir. Ben de çok seviyorum. Şöyle manzarayı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kar yağmış dağlara, Toros dağlarına. Bir tarafta kar yok, bir tarafta denize girenler. Antalya bu şekilde gerçekten güzel bir şehir. Bu bölge dokuma bölgesi. Dokumaya geçtik şu an. Evet, Konyaaltı'na doğru gidiyoruz. Yine çevre yolunun devamı. Biraz sonra Konyaaltı'na doğru dönüş yapacağız arkadaşlar. Evet. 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 Şu an. Evet arkadaşlar, bu Kemer bölgesi Antalya. Bu taraf kültür arkadaşlar. Burada da dairelerimiz mevcut. Dilerseniz bu bölgeden de yardımcı oluruz. Üniversiteye yakın öğretmenler evi burada. Evet. Şuradan öğretmenler evi burası. Antalya. Evet.
Evet. Şu an Konyaaltı istikametine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu taraf, sol tarafta bölge adliye mahkemesi, adliye binası var. Antalya adliye binası. Sol tarafta. Sağ tarafta yine Akdeniz Üniversitesi var bu tarafta. Araştırma Hastanesi. Evet. Şu an önümüzdeki görünen bölge, bu bölgede Meltem bölgesi. Şurası Antalya Adalet Sarayı. Evet. Buradan devam ediyoruz. Evet. Böyle bakabilirsiniz arkadaşlar şöyle manzarayı. Luna Park falan var. Evet, denizi gören varsa oradan şu an deniz görünüyor arkadaşlar. Konyaaltı bölgesine girilmiş bulunmaktayız. Buradan başlıyor Konyaaltı. Evet. Gerçekten hava bugün çok güzel. Burada Migros falan var. Sağ tarafta Luna Park var arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. <coughs> Evet. Şu anda Konyaaltı'na gelmiş bulunmaktayız. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar bugün. Biraz sesimde sorun var. Kusura bakmayın. Evet. Sağ taraf Migros var. Büyük 3M Migros. Burası da Konyaaltı bölgesi arkadaşlar. <coughs> Evet. Antalya Migros buradan giriş varmış. Evet. Burada dünyaca ünlü Aqualand var. Aqua Park. Bütün deniz çeşitleri gelip izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gösterdiğim tabelasına da bakabilirsiniz. Bölgede. Burası. Evet, şurada oteller falan var. Evet. <coughs> Antalya Konyaaltı meşhur dünyaca ünlü Konyaaltı plajı burası arkadaşlar. Güzel bir plaj. Dünyada çok saygın bir plaj. Denizi de güzel. Şöyle izleyebilirsiniz. Böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Denizi görüyorsunuz. Burası Konyaaltı bölgesi. Burada oteller, restoranlar, barlar, çeşitli parklar, böyle oturabileceğiniz güzel bir bölge. <coughs> İnsanlar fazla çıkmamış çünkü hava yeni açtı arkadaşlar. Çok 2-3-5 günden beri yağmur vardı. Evet. Şu an burayı şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde de en son gösterdiğim deniz tarafını Konyaaltı. Evet. Herkese iyi günler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Bizleri destekledikçe bizler de sizlere daha güzel şeyleri sunarız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.